İstedikleri burada annenin çalışıp ayakta duracağı ve akşam olduğunda da kızına bir yemek pişirip kızının da sıcacık yemek kokan bir eve, annesinin olduğu bir eve girmesi. Doğru mudur?
Evet. Çocuklarıma yemek yapmak istiyorum.
Bu mudur?
Evet.
Bir anne.
Çok özledim.
En çok ne yemeği sever Asucan?
Her şey.
Her şey, yemek ayırmaz.
Hiç.
Ki
Ben çocuklarımı öyle yetiştirdim. İkisi de ayırmaz.
akşam yemek yapmayı, çocuklarıma yemek yapmayı, masa kurmayı, geldiklerinde böyle bir oturayım karşılıklı günün muhasebesini yapalım.
Çok özledim. Çok.
Bunu mu özlediniz?
Pazar kahvaltılarını özledim. Biz çok güzel pazar kahvaltıları ederiz. Dışarıdan çekmek lazım kamerayla.
E artık bir pazar beni de çağırırsınız herhalde kahvaltıya.
Tabii, tabii. Çok güzel yemek yaparım. Tabii.
Efendim, Sarıyer Belediye Başkanı Sayın Şükrü Genç telefonda. Sayın Başkanım, iyi günler diliyorum.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum. Serap Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim.
İyi misiniz?
Ben çok iyiyim efendim. Siz nasılsınız?
Valla e, şimdi tabii e, sıkıntıyı biliyoruz. E, bu yaşam demek lazım bence önce.
Evet.
Çünkü e, yaşamda her şey var. Her şey var. Çok iyi olunduğunda da e, yaşamı iyi bilmek lazım. E, sıkıntılı olunduğunda da bilmek lazım. Biz e, Asuman Hanım'ın sorunlarını ben çok iyi biliyorum. Arkadaşlar bize bu konu iletildikten sonra e, elimizden geleni yaptık ve ben öncelikle stüdyoda olan herkesi, tüm misafirleri ve sevgili Asucan'ı özellikle çok kutluyorum. Çünkü e, kolay bir şey değil. İçinde bulunduğunuz dönemde hele bu kadar e, Türkiye'de çok çok önemli bir yarış olan üniversite ve böyle ipliğin ucuna bağlı, pamuk ipliğine bağlı gibi bir anda e, tüm o içinde bulunduğu ortama rağmen e, başarılı olması, üniversiteye girmesi çok önemli.
Çok alkışlanacak bir şey.
Ben öncelikle Asucan'ı kutluyorum burada. Ve e, bizler, e, bizler belediye olarak zaten e, yaşamın her alanında olmak zorundayız e, hep e, hep en önde tuttuk. Yaşamın her alanında olmak zorundayız. Yani belediye demek yol yapmak, kanal yapmak, su getirmek, bina yapmak değil. Onun dışında çok çok daha önemli şeyler var ki sosyal yaşam var. Biz yaşamın her alanında olmak zorundayız. Bizlerden özellikle sizler kanalıyla da bu tür taleplerde mutlaka ve mutlaka gerekirse gündemin en önüne getirmek zorundayız. Bu tür yardımlar. Çünkü Toplumda insanları ne kadar mutlu edebilirsek o direkt olarak toplumun diğer alanlarına da yansıyor.
Bir de Sayın Başkan, aileleri bir araya getirmek, aileleri aynı çatı altında buluşturmak da çok önemli değil mi?
Dolayısıyla ben, evet, kesinlikle, kesinlikle.
Evet, buyurun efendim, devam edin.
Şimdi dolayısıyla ben e, yani geçmiş dönemi unutmalarını sevgili Asuman Hanım'a öncelikle ben onu e, öneririm. Yaşamda bu tür şeyler var. Çok daha farklıları var. E, çok daha acı olanları var ki kendisi şu anda yaşıyor olduğu Kilyos'ta bir direkt yaşamla ölüm arasında uzun zaman mücadele etmiş insanlarla beraber şu anda e, orada e, Vanlı depremzedelerle beraber e, farklı yerde yaşıyorlar ama aynı ortamdalar. Şimdi o insanların da içinden çıkıp geldiği durumu bir görmek lazım. E, yaşamda her şey var söylediğim gibi. Öncelikle sağlık olması çok önemli.
Tabii, hayatta olmak, nefes almak.
Öncelikle evet, hayatta, hayatta kalmak önemli ve ben e, kendilerine çok sağlıklı, bundan sonraki yaşamdan da çok sağlık ve başarı diliyorum.
Teşekkür.
Ve sevgili Asucan'a çok e, başarılar diliyorum. O e, şu anda Türkiye'nin en iyi üniversitelerinden birinde e, eğitimini alıyor ve hiç kesintisiz devam etmesidir doğru olan ve biz de elimizden ne gelirse yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet. Sayın Başkanım, onları bir çatı altında, bir evde buluşturabilecek miyiz?
Tabii ki yani şu anda kaldıkları yer Asucan'ın okuluna da çok yakın ve e, çok istedikleri kadar istedikleri zaman içinde kalabilirler. Çok net bir şekilde.
Peki ben orayı bilmiyorum. Yaşam koşulları nasıl orada Asuman Hanım?
Ee, kaldığım yerde Sarıyer tesislerinde otel.
Evet. Mutlu musunuz? Güzel mi?
Güzel yani hakikaten Vanlı çocuklarla her gün yüz tane ben hepsine sarılıyorum.
Peki sizin mesela mutfağınız var mı? Kendinize ait bir mutfağınız, banyonuz?
Ee, var ama yani orası bir otel gibi tesis sonuçta. Ee,
Yani orada istedikleri kadar kalabilirler diyor Sayın Başkan. Siz e, böyle hani kapısını kendim açayım, gireyim şeklinde bir e, düşünceniz var galiba.
evet. Evet.
Tekrar başkanla konuşacağız. Şu anda süremiz dolmak üzere. Sizin istediğiniz bir göz oda da olsa, bir oda yani bir artı bir de olsa anahtarımla açayım, e, gireyim, mutfağım kendimin olsun, çocuklarıma yemek yapayım, pazar kahvaltısı hazırlayayım diyorsunuz.
Evet. Evet. Tabii. Evet.